One.
Merhaba Oriflame Türkiye ailesi. This is Johan.
Merhaba Oriflame Türkiye ailesi, ben Johan.
Today I'm actually not at home, I am in the office, and that makes me happy to be back in the office, if only for a few hours.
Bugün o kadar mutluyum ki çünkü fark ettiğiniz gibi ofisteyim. Bir iki saatliğine bile olsa ofiste olmak beni çok çok mutlu ediyor.
Today, now we are in May, but before I go into May, which by the way is a great, great, great catalog with a lot of great offers.
Evet, Mayıs'ın ilk günündeyiz ama Mayıs kataloğuna geçmeden önce ki Mayıs kataloğuna özellikle bahsetmek istiyorum. Harika tekliflerle dolu Nisan'dan bahsetmek istiyorum.
But before that, a few words about April. I would like to say çok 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 teşekkürler. Even though there is a virus, I can see that you are fighting hard, you are really trying, and I have to say that I'm proud to be working with you and to see your commitment.
Evet, kolay zamanlardan geçmiyoruz. Tüm dünya, tüm Türkiye ve sizler hepimiz virüsle mücadeledeyiz ama sizlerin bu kadar mücadeleci olması, başarıyı e, zorluyor olmanız hepimizi, özellikle de beni çok çok mutlu ediyor.
And we have people growing. For example, we have a new senior diamond director in Corona times. I think that is amazing. So we have new titles, high titles, lower titles. Keep on working, you're doing a great job.
Nisan kapanışı ile birlikte birçok yeni ünvana imza attınız. Gurur duyuyorum sizlerle ama en güzeli ne biliyor musunuz? Hiç mücadeleye ara vermediniz ve şu anda aramızda üst elmas, yeni üst elmas direktörümüz var.
Oh, so if we come into May, not only do we have a great catalog, I, I've gone through it, I think it's a very good catalog.
Yeniden Mayıs kataloğuna dönmem gerekirse, evet her sayfasına özenle baktım ve o kadar güzel bir katalog ki muhteşem tekliflerle dolu.
But we're also continuing our cooperation with Kütahya Porcelain, high quality products that you can get with Oriflame.
Mayıs'ta da Kütahya porselenle olan çok çok kaliteli porselenleri alabileceğiniz kampanyamız devam ediyor.
So if you put your hundred twenty-five B P order, which I hope you did in April as well, you will now get your Kütahya porcelain plates.
Nisan ayında yüz yirmi beş üstü, yüz yirmi beş B P üstü sipariş verdiyseniz Nisan'da da vereceğiniz yüz yirmi beş B P siparişinizle birlikte Kütahya porselenin ilk aşaması olan, e, düz tabakları ama harika kalitedeki bu tabakları alma şansına sahipsiniz.
But not only will you get the plates, you're also starting to qualify for the beautiful bowls.
Tabakların yanı sıra siparişini verdiğinizde de özellikle de ikinci adımı olan kaselerin de ilk adımını gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
What else is happening in May? Well, as you know, we started the campaign the last week of April, and until twentieth of May, if you put another hundred T L order, you will get a twenty-five lira voucher. Don't miss this opportunity.
Mayıs kendisiyle birlikte çok güzel haberlerle birlikte geldi. Bu haberleri aslında Nisan'ın son haftasında almaya başladınız. Kütahya porselenin yanı sıra eğer Nisan'ın son haftasında yüz T L'lik bir harcama yaptıysanız Mayıs'ta da bunu gerçekleştirdiğinizde ayın yirmisine kadar yirmi beş T L'lik bir indirimi anında elde edeceksiniz.
We also want you to activate everyone in your team. So for those who haven't put an order since January, now if they put fifty B P order, you will get a Jumbo Shampoo for free. Amazing.
Mayıs'ın yirmisine kadar olan kampanyalardan bir diğerine geçmek istiyorum. Reaktivasyon kampanyası. Burada son siparişi, yani Ocak'tan beri sipariş vermeyenlere odaklanıyoruz. Eğer bu kişiler sizin ekibinizdeyse hemen onlara ulaşın. Çünkü ayın yirmisine kadar sipariş verdiklerinde, elli B P sipariş verdiklerinde bu aile boy Love and Nature, e, şampuanını alıyorlar ve üstelik de bedavaya alıyorlar.
Talking about fifty B P and great things, we have until twentieth of May free delivery for fifty B P orders. Amazing. Take opportunity of this now.
elli B P demişken özellikle bahsetmek istiyorum ki elli B P üzeri tüm siparişlerde kargo ücretini sıfırladık ve bu ayın yirmisine kadar geçerli. Bunu tüm ekibinizi aktive etmek için kullanabilirsiniz. Bu harika fırsatı herkes duymalı, herkes yararlanmalı.
Other things happening in May, I know Mother's Day is coming up. So to all the amazing women and all the amazing mothers in Oriflame and in Turkey, I would like to say Happy Mother's Day.
Mayıs'taki tüm bu tekliflerin yanında ama özellikle bizleri ilgilendiren, biz kadınları ilgilendiren bir şey var ki Anneler Günü. Türkiye'deki tüm annelerin, sizlerin, çalışan kadınların, sizler gibi özverili annelerin hepsinin Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum.
And in the end of May, we will have Bayram. So I would like to say İyi Bayramlar to everyone in advance. And I hope that you will have a great time with your family and with your loved ones.
Mayıs'ın sonunda da hepimiz için çok önemli olan bir bayramımız var. Şimdiden sevdiklerinizle geçireceğiniz mutlu, sağlıklı, güzel bayramlar diliyorum.
And now, last but not least, I want to say many people in Turkey now are losing their jobs and many companies are shutting down.
Evet, şimdi bahsetmek istediğim şey aslında biraz da gerçekliklerle, şu anda yaşadığımız şeylerle ilgili. Maalesef içinde bulunduğumuz durumda şu anda birçok işsiz var. Türkiye'deki birçok firma kapanmak zorunda kaldı ve ailelerini geçindirmek zorunda olan çok fazla insan var.
So it's good to be with Oriflame because we are a big, strong company. We've been twenty-eight years in Turkey and we will be here for another hundred years. That I can promise you.
Oriflame'de olmanın ayrıcalığını burada da görüyorsunuz. O kadar güçlü bir firmayız ki sapasağlam duruyoruz. yirmi sekiz senedir Türkiye'deyiz ve en az bir yirmi sekiz sene daha, daha uzun uzun yıllar Türkiye'de olmaya devam edeceğiz.
We will never leave Turkey. Never.
Türkiye'den asla vazgeçmiyoruz. Burada sizlerle birlikte çok uzun yıllar başarılara birlikte imza atacağız.
But there are many people now who need your support. You need to offer them the Oriflame opportunity, the success plan, because people need extra money. You need to help them and help their families.
Burada sizler devreye giriyorsunuz sayın liderlerimiz, sayın danışmanlarımız. Çünkü dışarıda sizin yardımınıza, sizin uzanan ellerinize ihtiyacı olan insanlar var. Onlara Oriflame'in başarı planını, başarı hikayelerini anlatmalı, onlara el uzatmalısınız.
So once again, thank you for your work. I'm happy, I'm proud to be part of Oriflame Turkey and to work with people like you.
Sizlere yeniden çok teşekkür etmek istiyorum. Sizin gibi insanlarla çalıştığım için çok şanslıyım, çok gururluyum.
Stay safe,
Sağlıkla kalın, aktif kalın, her zaman pozitif olun.
stay active, stay positive. Oriflame Türkiye bir numara, ya olacak, ya olacak.